Tu passeras en dessous des trucs, pareil.
Değerli misafirlerimiz, gelin ve damadımızı alkışlarla içeri uğurluyoruz.
Bizi geçelim de bizi de çek.
Alkışlarınız için çok teşekkür ediyoruz efendim. Şimdi gelin ve damadımızı ilk solo danslarına davet ediyoruz. Evet gençler, ilk dansımız.
Sen kalbimin mehtabısın, güneşisin. Sen ruhumun vazgeçilmez bir eşisin. Bir şarkısın sen, Ömür boyu sürecek dudaklarında yıllarca düşmeyecek bir şarkısın sen. Ömür boyu sürecek dudaklarında yıllarca düşmeyecek. Ruhun senin, kalbin senin, ömrün senin. Yıllar geçse ölmeyecek ben de sevgim bir şarkısın sen. Ömür boyu sürecek dudaklarında yıllarca düşmeyecek bir şarkısın sen. Ömür boyu sürecek dudaklarında yıllarca düşmeyecek.
Alkışlar biraz kuvvetli olsun. Şimdi damadımız gelinimizin doğrulmasını bakalım. Alkışlarınızla tabii. Şimdi gelin ve damadımızla eşlik etmek isteyen çiftleri de sahneye davet ediyoruz. Bu mutlu günlerinde yalnız bırakmayalım.
Neyleyim sen yoksan eğer, dünyanın servetini neyleyim sen yoksan eğer, ahiretin cennetini neyleyim sen yoksan eğer, yazı kışı baharı neyleyim sen yoksan eğer, sahilleri turnalar. Ne de haklıymış meğer, aşk uğruna yanan, sen de beni yakıp gittin, geçen yıl bu zaman. Ne de haklıymış meğer, aşk uğruna yanan, sen de beni yakıp gittin, geçen yıl bu zaman.
Elimde yok adresin, şimdi bilmem neredesin. Aşkımın ödülüydü, habersizce gitmişsin. Sana öyle hasretim, bu Temmuz akşamında neyleyim?